Değerli arkadaşlar, Fiesta servisinden herkese selamlar ve saygılar. Arkadaşlar, e, genelde biz D P F yani Euro beş araçların egzozları ile ilgili e, bir takım videolarımızı çektik. E, ve şimdi de ise Euro dört, Fiesta Euro dört motorlu araçlar için e, bir egzoz için bir sizlere bir tanıtım e, yapacağız. Şimdi bu Euro dört araçlarda genelde dumanla ilgili arkadaşlarımız şikayet eder, duman atıyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Euro dört araçlarda, Euro dört motorlu dizel olan araçlarda sıfıra sıfır dumanı kesemezsiniz. E, bunlarda böyle bir hastalık mevcut. Evet, ama e, az da olsa dumanı kesme durumunuz var. Peki duman neyden kaynaklı yapabilir? Bir, enjektörden kaynaklı yapar, E G R'den kaynaklı yapar, emme manifold içerisi kurum bağlamışsa yapar. Egzoz içerisinde birazdan göstereceğiz. Egzoz içerisinde bir problem var ise bundan kaynaklı da yapabilir. Tabi motor yağı fazla ise o da yapar. Ee, bir takım bunun gibi e, duman atma ile ilgili şikayetleriniz oluşabilir. Şimdi arkadaşlar ben, biz bir tane katalizatörün içerisini kestik. Bakın görüyorsunuz. Şimdi yaklaşalım kardeşim. Şimdi şöyle bakıyoruz. Bakın. Bu Euro dört partikül filtresi değil. Normal katalizatör. Şimdi bakın görüyorsunuz içerisini. Şimdi Euro dört araçlarda ne oluyor? Euro dört araçlarda bakın şu oluyor. Bu kırılıyor. Bakın gördünüz mü? Bakın. İşte gördüğünüz gibi Euro dört Fiesta düştü, düştü bura. Euro dört dizel araçlarda bu dağılıyor. Dağıldığı zaman ne oluyor? Dumanı direkt salıyor. Şimdi burada iki seçeneğiniz var arkadaşlar. Böyle bir durumla karşılaşırsanız. Yani bunu şöyle söyleyeyim. Kesmeden içerisinin dağılıp dağılmadığı ile ilgili şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunu sallarsanız içerisinde oynama yapar bu. E, o tarzda anlayabilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Şimdi böyle bir durumda ne yapmanız lazım? Böyle bir durumda iki seçeneğiniz var. Birincisi ya komple bunu boşaltacaksınız. Çok duman takıntısı olmayacaksınız. Ee, ikinci seçeneğiniz e, bunların içerisini dolduruyorlar. Tabii o bir takım yerlerde yapıyorlar. Nerede yapıyorlar bilmiyorum. Dolduruyorlar. Tekrardan size teslim ediyorlar. Ee, ya da üçüncü seçeneğiniz bir tane çıkma alacaksınız. Takacaksınız. Tabii çıkmanın da içerisi nasıl ne değildir. Bunu da şu an e, bir şey diyemem tabii ki. Yani arkadaşlar katalizatör gel yaklaş bir daha. İşte gördüğünüz gibi katalizatörün içerisindeki filtre. Görüyor musunuz arkadaşlar? Filtremiz zaten dolu. Bakın buradan tuttuğunuzda herhangi bir ışık bile almıyor. Çok bazı noktalardan ışık geliyor.
Böyle bir durumda bunlar duman atmaya sebebiyet verecek olan durumlardır değerli arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Euro dört Fiesta dizel araçlarda. Yorumlarda işte benzinli de var mı, Euro beşte mi aynısı falan demeyin. Euro dört dizel Fiesta araçlarda iki bin üç, e, özür dilerim iki bin dört ve iki bin on bire kadar olan on birin sekizinci ayından sonrakiler Euro beştir arkadaşlar. E, durum bu arkadaşlar. Fiesta servisimiz İstanbul Ataşehir Ferhatpaşa bölgesindedir. Ayrıca arkadaşlar YouTube kanalım Barış Çer Beykozlu'dur. Ee, kanalımdan da lütfen bizleri takip edin. Ee, bizim Facebook üzerinde e, bazı gruplarımız vardır. Fiesta Dostluk Kulübü grubu, Ford Arıza Çözümleri grubu, Barış Çer Beykozlu Fiesta Özel Servis grubumuz. Bu takım gruplarımız vardır. Bunlara da girerseniz burada da diğer videolara ulaşabilirsiniz. YouTube'dan da bizleri takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.